Ne biçim insan?
Olmadı yani normalde elinden.
Kapatmayayım mı?
Sen devam et. Devam et. Tutun aracı. Devam et. Ya sen gitsene.
Yeter lo. Bes. Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Evet, dönüyor Aksaray, Aksaray yolcuları kalmasın.
Biraz geri çıkın, geri çıkın, böyle buraya geleceğim.
Evet, Aksaray, Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray.
Adam oraya geleceğim.
Evet, Aksaray, Aksaray, Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray. Evet, Aksaray yolcuları kalmasın.
Kalmasın. Sen de bin.
Sen de bin. Ben de binim. Hepimiz binek. Evet, Aksaray yolcuları kalmasın. Evet. Evet, Aksaray yolcuları kalmasın. Evet, Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Evet, Aksaray yolcuları.
Yavaş yavaş.
Aksaray yolcuları kalmasın. Evet, Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray, Aksaray. Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray, Aksaray. Topkapı, Topkapı. Topkapı, Aksaray, Aksaray. Evet, Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray.
Aksaray. Aksaray yolcuları.
Evet, Aksaray. Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray, Aksaray. Aksaray yolcuları kalmasın. Aksaray. <laughs> Şanlıurfa Bağlıgöl kalmasın. Evet, Aksaray. Ey lüm lüm ley. Tren gelir, hoş gelir. Ley lüm lüm ley. Odaları boş. Lüm lüm bize gel bize. Hadi tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Odaları hoş gelir. Lüm lüm bize gel bize. O yar beni gel. Tır.
Ver ses ver kaptan.
Ses ver kaptan. Kaptan ses ver.
Kaptan sesi kıstı.
Ses ver. Ses ver.
Ses ver kaptan, Allah razı olsun. Evet, alkışlar arkadaşlar. Hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Odaları boş gelir. Bize gel bize. Odaları hoş gelir. Lüm lüm bize gel bize. Tilililililili. Bize gelmiş. Ley ley lüm lüm ley. Ley ley usta. Ley. Gelmiş, hoş gelmiş. Lüm lüm bize gel bize. O da gelmiş, hoş gelmiş. Lüm lüm bize gel bize. Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Aksaray. Aksaray.
Ley lüm lüm ley. Ley lüm lüm ley.
Kaptan sesi aç, sesi.
Bize gel bize. Yar yar gelmiş. Ley ley lüm lüm ley. Ley lüm lüm ley.
Kıvrım kıvrım saçları, lüm lüm güzel gel bize. Kıvrım kıvrım saçları, lüm lüm güzel gel bize. Aman hacılar hocalar da bir araya gelseler.
Ha! Vara vara la.
Varı.
Ha ha baba ha.
Aman Sultan Süleyman'dan emir gelse de. Aman Sultan Süleyman'dan emir gelse de.
Hey!
Verseler, verseler.
Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Odaları boş gelir. Lüm lüm bize gel bize.
Telefonu getir.
Alkışlar arkadaşlar, alkış. Aha, aha. Hadi Haşimiye, Haşimiye, Haşimiye. Gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Odaları boş gelir. Lüm lüm bize gel bize. Odaları boş gelir. Lüm lüm bize gel bize. Uyur bize gelmiş. Çepek, çepek.
Neşeli ama ha.
Ha.
Değil mi?
Neşe. Evet, Aksaray son durak, Aksaray son durak. Aksaray, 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 Aksaray. Aksaray, Aksaray, Aksaray son durak. Haşimiye, Haşimiye, Haşimiye son durak, Haşimiye.
Haşimiye.
Oğlum. Evet, iniyoruz. Hacı aşağıda ben Abi, tamam. Abi kalkışma tamam. Oradan hoş şaka. Dışarıda ben geleceğim. Hoş şaka, tamam mı? Oradan çek. Hacı buradan çek. Buradan çek, buradan.
Dışarı mı çıkın?
Evet, Aksaray yolcular kalmasın Aksaray. Allah razı olsun.
Abi pasaja geri dönmüyor.
Ha. Aksaray, Aksaray yolcular kalmasın Aksaray. Aksaray yolcular kalmasın Aksaray.
Ne zaman dönüyor abi? Ne zaman Ben üşümüş.
Şimdi dönüyor.
En sonra mı? Çocuk.
Evet, son durak Aksaray, Haşimiye.
Ben de döneceğim. Evet, çok kapı. Yürü yürü. Ne oldu?
Çocuklar el sallayın çocuklar. Hadi çocuklar el sallayın. Dalın. Hadi Topkapı, Topkapı, Topkapı. Aksaray, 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 Aksaray. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray, Aksaray. Topkapı, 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 Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray. Topkapı, Topkapı, Aksaray. Şakir açan yok, Şakir. Aksaray, Aksaray. Evet, yolcular bindi mi?
İki, tamam. Geliyor, geliyor, tamam, geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor. Son, iki, üç, sıfır.
Çocuklar dur, sakin, sakin, sakin. Sakin. Dur la. Çocuklar bir dakika.
Dur, dur. Abi bir dakika.
Dur, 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 sakin, sakin.
İbo gel.
Kartı dur. Gel. Gel. Hadi atla. Atla. Çek, çek. Hadi el sallayın hadi çocuklar. Ben de çek. Ben çek, tut, tut. Hadi çocuklar el salla.
Çekil baba, baba içerisi.
Evet. Hadi bir. Çocuklar türkü söyleyin. Hadi türkü söyleyin. Urfa.
Kapı, kapıyı.
Görmemişsin oğlum olmuş, adını ne?
Abi. Evet.
Dayı bizi çek, dayı. Dayı bizi çek.
Pencereler açık ya.
Kartutu.
İnen yok burada.
Hoş ama değil mi? Benim hoş değil mi? Tarihi. Valla çok güzel.
Abi sanki İstanbul oldu bura.
Ha, İstanbul'u. Söyle.
Tramvay geldi, Urfalılar görmemiş gibi davranıyorlar. Bakın arkayı çek abi. Sen gördün mü, gördün mü?
Söyle söyle.
Görmemiş. Sen gördün mü konuş. Devam et, devam et.
İstanbul'da da var, burada da var. İstanbul.
Abi Urfa İstanbul oldu.
Hakikat mi? Ha.
Ne İstanbul'u? Daha beter oldu.
Konuş, Urfalılar için konuş.
İşte yani biraz daha gelmesi lazım. Böyle herkes bir anda atlıyor üst üste, eziliyorlar.
Allah razı olsun.
Abi ölmüşler. İlk defa
Ha, cami göründü ha, cami.
Evet, çok hızlı bilir. Ne kadar hızlı gidiyor. Çok hızlı tramvay abi.
Şeyi ararsan.
Ama Urfa'da ilk defa yaysız tramvay kuruldu. Abi 20. O da gitmiyor.
Kartutu. Çatı baba.
Ses daha çok yüksek. Abi koştan daha hızlı ya.
Şimdi diğeri de gelecek.
Dönüş bir saat dönüş. Biz ta buralardan geldik. Oraya şimdi bir de oraya gidelim. Biz gel oraya gidelim.
Evet, diğeri de geliyor.
Abi geri geleyim. Biz de karşıdan gideceğiz.
Diğeri de geliyor. Kartutu. Kartutu.
İnebiliyor mu buradan?
Ben bir de kalktım başka hiçbir şey yok. Ben vardım yok. Abi bak.
Kaç Fatih abi?
Dayı kapıyı aç dayı. Abi buraya yasak ne? Kolay işte. Sen gel.
Evet usta, Allah'a emanet ol. El sallayın gençler. Evet gençler, el sallayın.
Keşke abi kaçtıklardan.
Merhaba vel.
Sen Halil'in dükkanının önünde misin? Halil'in dükkanının önünde misiniz?
Evet çocuk, son durağı nereye kadar?
Sonra
Hadi söyle.
Abi burası abi.
Bir durak mı kaldı?
Abi zaten yavaş sesi gelmiyor.
Tamam.
Arkasına bir sağdan aşağı çıkarıyor. Şimdi iner üstüne binerim.
Son durak orası mı?
Abi bırak.
Tamam.
Bak hele. Ben burada insan bile çıkıyorum ha.
Niye? Hadi buradan
Son durak burası. Evet gençler, son durak burası. Pasajın arkası.
Abi tramvayı Bir adam arıyor.
Evet. Son durak burası. Evet, son durak. Abi iniyor şimdi.
Abi bak kaptan otobüs
Tut, oradan ineceğim oradan. Tut,
bir çektim. Kapatmıyor. Dayı geli. İn in in. Ah, Allah ya kurbandayım ben. Bak.
Kırmızıya basmam sana.
Haydi Allah ya kurbandayım. Allah dayı çek. Devam et.
Maşallah maşallah barakallah. Bu çok hoş oldu.
Tehlikeli bura yapmayın.
Paralı olsa güzel olmaz.
Adam şarj
Hadi Bilal söyle. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley. Bilal, Bilal. Arkadaşlar tren gelir, hoş gelir. Ley ley lüm lüm ley.
Baba sen otur.
Şimdi bir tane daha gelecek Sinan. Oraya karşıya bak, bir tane daha gelecek. Bilal, Bilal, el salla. Sinan, Sinan el salla. Sinan bak diğer gene gelecek. Bilal, Sinan. Sinan.
Tren değil, tramvay.
Yürü lan. Yürü lan. Oğlum benim adamlar gider.
Arkadaşlar oturun.
Sinan. Bilal. Sinan gidiyor. Sinan gidiyor Sinan. Şşş, küfür etme lan. Ne terbiyesizlik küfür ediyorsun sen. Sinan. Atla aşağı. Sinan atla aşağı. Bilal atla.
Git şimdi git. Tut böyle tut böyle geri zekalı böyle tut böyle tut böyle tut. Basma hiçbir yere basma git. Ben geldim basma bir yere. Sinan Sinan. Sinan öyle yapma. Fotoğraf çekme Sinan.
Hadi in.
Hala yol verin abi.
Hadi abla.
Çocuklar bir çıksın. Nece ne yapacak?
İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. İn aşağı, hadi in aşağı hadi. İn oradan ne dersin, oradan aşağı. İn aşağı. Kafandan mısın?
Sinan, Sinan.
Ya kim verdi sen? Yolcu bitti, araba kalkmıyor. İn aşağı.
Bilal sen babanın yanına git. Yürü. Baba anne abi. Anne abi.
Gelsin gelsin. Abi gelme yasak yasak abi yasak. Abi in. Yasak abi yasak. Yasak. Yasak abi yok.
Kim diyor?
Yasak abi.
Baba gel.
Sinan da ikimizin fotoğrafını çekin.